Spor Toto 1. Lig'in 3. haftasında konuk ettiği Adanaspor'la 3-3 berabere kalan Bodrumspor'da teknik direktör İsmet Taşdemir, seyir keyfi yüksek bir maç olduğunu söyledi. Taşdemir maçın ardından düzenlenen basın toplantısında taraftarların keyifli bir oyun izlediğini belirtti. Son dakikalarda gelen gollerin de olduğunu ifade eden Taşdemir şunları kaydetti.
Sadece reaksiyonlar penaltı olduğu yönündeydi ama görmediğim şey için yorum yapamam, bilmiyorum. Sonuçta VAR sistemimiz de var. Eğer olduysa mutlaka ki görüp verirlerdi. Demek ki değilmiş diye değerlendiriyoruz şu an. Ara ara istediğimiz bir şey ama bu kadar çoğu değildi. Bugün biraz fazla oldu. Özellikle öndeki oyuncularımızın hareketsizliği geriye doğru oynamaya birazcık daha itti bizi. Özellikle ilk yarı. Ama olacak bunlar. Daha önce de söylemiştim. Bu lige renk katmak istiyoruz. Kattığımızı da düşünüyorum. 3 hafta itibariyle de 9 gol attık. Gerçi gol yeme oranımız biraz yüksek. Oyun olarak da iyi işler yapıyoruz. Tabii ki arada hatalar olacak, yanlışlar olacak hepimizin. Ama ben bu haliyle de takımı çok seviyorum. Bu haliyle de yarın öbür gün çok daha güzel işler yapacağımıza inanıyorum.
Adanaspor Teknik Direktörü Mustafa Kaplan, maçın sıcak bir havada oynandığını ifade ederek her iki takımın oyuncularını kutladı. İzleyenlerin keyif aldığı bir müsabaka olduğunu belirten Kaplan şöyle konuştu.
Biz her hafta son dakikalarda kaçırdığımız gollerle puanla kaybetmiştik. Bugün son dakika attığımız bir golle de bir puan kurtardık buradan. Yani kazanabilirdik ama kaybedebilirdik de. Her iki takım bu sıcak havaya rağmen müthiş mücadele etti her iki oyuncu grubu da. Yani gel gitlerin yaşandığı bir müsabaka, iyi bir maç. Şöyle baktığın zaman da sanki maçın hakkında beraberlik gibiydi. Belki birinden birisi kaybetseydi yazık olacaktı. Yani bir puan deplasmandan aldığımız için biz mutluyuz. Çünkü bu ligde aldığın her puan değerlidir. İki maçta 6 puan yapmış bir Bodrumspor, 6 gol atmış bir Bodrumspor. İşte bugün de 3 gol attı, 9 gol. Yani hem 3. bölge oyuncuları çok etkili, giren çıkan da çok etkili. İyi bir takım yapmış. Ben İsmet Hoca ve ekibini de kutluyorum. Biz Adanaspor olarak da önümüzdeki Altay maçımız içeride o maçı kazanarak 3 puan alıp ligimize devam etmek istiyoruz.